Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk kozunu
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kaan Dursun'la birlikteyiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Ceren.
Bugün Beşiktaş'taki sıcak gelişmeleri konuşacağız. Transferler de çok merak konusu oldu. Bu noktada da Ahmet Nur Çebi ile yaptığı bir online konferans var.
Hı hı.
Kendisi Ersin, Rıdvan gibi isimleri takımda tutmak istiyor. Büyük kar olmadığı sürece satmak istemediğini belirtti aslında.
Evet.
Pjanic'i de Barcelona ve Pjanic'le anlaşıldığı takdirde takımda tutmak istiyor.
Hı hı.
E sen bu noktada ne düşünüyorsun?
Şimdi e, genel olarak zaten takımın başına getirmeden önce Valerien Ismael'i herhalde bir e, önden bir görüşmeler yapıldı ki bu normal bir durum. E, sevgili Sercan'ı da buradan tekrardan tebrik ediyorum bunu ilk açıklayan olduğu için. E, Valerien Ismael bu yaptığı görüşmede iddialara göre, öne sürülen habere göre sunduğu rapor şu şekilde: Ersin takımda kalmalı. Bir tane atan alınsın, tutan kalsın. Yani e, çok iyi bitirici, A klas bir forvet istiyor. Zaten e, istekler arasında en zor olarak bu görülüyor.
Evet.
E, A klas bir forvet istiyor öncelikle. İlk isteği bu. Michy Batshuayi e, Beşiktaş'ın bu seneki kötü gidişatının en büyük sebeplerinden bir tanesidir. Onu da söyleyeyim. E, yüzde on beşlik bir e, gole çevirme oranı var.
Yüzde on beş. <laughs> Evet.
Beşiktaş, e, sevgili Taner Karaman geçen paylaşmıştı sosyal medya üzerinden. Beşiktaş pozisyona giriyor, atamıyor.
Evet, bitiricilik yok.
Bitiricilik yok. Eğer Beşiktaş'ın Mario Gomez gibi, Aboubakar gibi bir forveti olsaydı şu an çok başka şeyler konuşuyorduk. Belki de e, ikincilik yarışında veya şampiyonluk yarışındaydı Beşiktaş. Şimdi bilemiyorum. Trabzonspor çok iyi gitti çünkü. Onun dışında böyle olacağını bilseydi Beşiktaş Aboubakar'a istediği parayı verirdi. Batshuayi üç buçuk falan para veriyor. üç buçuk milyon euro. Batshuayi bu kadar para vermezdi. Hem de Aboubakar'ı elinde tutardı. Sözleşmeli futbolcusu olurdu. Onun yanı sıra A klas forvet e, transferi yönetimi en çok zorlayacak olan burada. Diğerlerine geçelim. Pjanic'i eğer diyor kiralayabilirseniz bir yıl daha kiralayın diyor. Pjanic takımda kalsın. Pjanic'i demek ki beğeniyor ki zaten Pjanic dünya çapında bir futbolcu ama şu anda bir performansta düşüş var. Demek ki onunla e, beraber iyi iş yapabileceğini düşünüyor. Ersin'le Rıdvan'ın gideceği konuşuluyordu sezon sonunda. Ersin'le Rıdvan'ı hani çok böyle bir astronomik, yani Türkiye için astronomik söyleyeyim. Çünkü Avrupa çapında astronomik dedim mi yüz yirmi milyon eurolar, yüz on milyon eurolar falan konuşuyor.
Hı hı.
Bizim için astronomik on beş, yirmi, yirmi beş. Ee, astronomik bir teklif gelmeden Ersin'le Rıdvan'ı satmayın. Hani gerekli olmadığı sürece. Çünkü e, zamanında Fabri'yi sattı Beşiktaş altı yedi milyon euroya. Fabri'yi çok aradı Fabri gittikten sonra. Ersin gelene kadar e, ben hatırlamıyorum böyle çok üst düzey bir kalecisi olduğunu.
Onun dışında Talisca, Talisca için diyor hani imkanları diyor zorlayın.
Mutlaka alın, alabiliyorsunuz.
Aynen Talisca için aynen alabiliyorsanız mutlaka alın demiş. Zaten bunu hangi teknik direktör demez ki. Yani mutlaka alın diyor Talisca'yı alabiliyorsanız. Bu doğrultuda baktığımız zaman takımı iyi analiz etmiş. Onu söyleyebiliyoruz. Tamam, belki olağanüstü performanslar antrenmanda çıkabilir. Belki önceki teknik direktörle anlaşamayıp onunla anlaşıp kendini gösterecek futbolcular çıkabilir. Ama şu an ben açıkçası verdiği raporları doğru buldum. Pjanic bir yıl daha kalmalı bence Beşiktaş'ta ama önümüzdeki yıl Josef Gedson orta sahası varken Pjanic yedek bekler mi? Çünkü Gedson bu performansıyla, Rize'de gösterdiği performansla yedekte bırakır Pjanic'i. Pjanic yedekte bekler mi? Gedson'un yedeği olur mu? Ben bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, Ersin takımda kalsın zaten. Onun dışında A klas bir forvet konusunda da gelişmeleri zaten aktaracağız izleyicilerimize.
Peki, teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Transfer Manşetleri programında bugün Kağan Dursun'la birlikteydik. En sıcak transfer gelişmeleri için bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.